Efendim merhabalar. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben diyetisyen Engin Üçgül, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum.
Efendim andulasyon hizmeti veriyorsunuz danışanlarınıza. Peki andulasyon teknolojisi nedir? Vücudumuza etkileri nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Andulasyon teknoloji sistemi olarak <clears throat> Andumedic Professional cihazımızı kullanarak insanların yaşam kalitesini yükseltmek amaçlı terapiler uyguluyoruz. Andulasyon teknolojisi sadece bir bölgeye değil, vücudumuzun her bölgesine destek olarak çalışmaktadır. Kilo vermede problemi yaşayanlarda, ödem sıkıntısı yaşayanlarda, kabızlık ve selülit problemi yaşayan insanlarda, iç organ yağlanması yaşayan insanlarda, metabolizma problemi yaşayan insanlara kesinlikle önermekteyiz. İnsan vücudumuzdaki kan dolaşımına direkt etki ettiği için ağrıları, kas kramplarını, boyun, sırt ve bel ağrılarını direkt etki ederek faydasını gördüğümüz bir sistemdir. Uyku sorunu yaşayan danışanlarımızda gerek bu sorunları öneriyoruz.
Peki efendim andulasyon hizmetini bütün danışanlarınıza verebiliyor musunuz? Özellikle uyguladığınız bir hastanız var mıdır? Yani kimler bu hizmetten yararlanabilir?
Andulasyonu biz genel olarak kilo veremeyen danışanlarımıza veya böyle hani artık ağır, çok yüksek kilolara gelmiş insanların bel ağrısı, boyun fıtığı ve sırt ağrıları yaşadıkları için onlara destek amaçlı metabolik problemi olan insanlarda da hani konuştuğumuz gibi kabızlık ve diğer metabolik problemi yaşayan insanlarda destek sağlıyoruz. Andulasyon teknolojisi bir de şöyle açıklayayım. Andulasyon sadece bir kere veya böyle çok kısa kullanıldığında terapiler faydasını göremeyeceğiniz bir sistemdir. Andulasyonu sürekli kullanıldığında ve seanslarına dikkat edildiği süreçte faydasını göreceğinizi tahmin ediyorum.
Peki efendim seanslarına dikkat edilmesi gerekiyor dediniz. Kaç seansta ortalama bitiyor? Bunun bir süresi var mıdır?
Aslında tam bir süresi yok. Hani seanslar insan zaten faydasını gördükçe insanlar bunu istiyor. Hani isteyecekler de. Andulasyon seanslarımız ilk ikisi 15 dakika, sonraki süreçlerde yarım saate çıkacak şekilde süreç yarım saate çıkarak devam ediyor.
Sorayım. Peki efendim, andulasyon sistemini kullananlar için uzun vadede yararlı olduğunu söylediniz. Zararları olur mu? Yani bunlar nelerdir? Var mıdır?
Andulasyon terapi sistemi sadece önerilmeyen insanlar konuşuyorum. Ortopedik problemi yaşayanlarda, hani ortopedik problem derken omurga kayması veya belinde protez, platin gibi olan insanlarda genelde önerilmiyor. Bir kanser hastalarına önerilmiyor. İkinci olarak da hamile ve hamilelik riski yaşayan insanlarda tehlikesi, yani hamile durumu olan insanlarda kesinlikle önerilmiyor andulasyon teknolojisi. Geri kalan bir de kanser hastalarına önerilmiyor. Ama mesela insanlar kanseri atlatmıştır. Kanseri atlattıktan sonraki süreçte andulasyon sistemini kullanabilirler. Orada problem yaşamazlar.
Peki herhangi bir diyet uygulamadan direkt andulasyon teknolojisiyle kilo vermeye çalışılırsa bu ne kadar doğru olur?
Bu güzel bir soru. Bu soruyu çok danışanımdan da aldım. Bence andulasyon terapi sistemiyle diyet yapılırsa daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Hani sadece andulasyon etkili olacağını düşünmüyorum. Çünkü andulasyonun metabolizmaya direkt etkisi olduğu için andulasyon hani açlık hissi de yaratıyor. Hani ilk zamanlarda biraz az oluyor ama sonraki süreçlerde andulasyonu kullandıkça açlık hissi, yani insanların iştahı da açılıyor. Bu da insanlara geri kilo olarak dönebileceğini tahmin ediyorum. O yüzden diyet yapmadığı süreçte andulasyonu pek önermek istemiyorum.